Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği beşinci Cumhuriyet Kupası Judo Turnuvası'na Manisa Büyükşehir Belediyespor Judo takımı da katıldı. üç misafir ülke olmak üzere on bir il ve on sekiz takımdan yüz altmış sekiz sporcunun mücadele ettiği turnuvada yeşil beyazlı judocular fırtına gibi esti. Rakiplerine minderi adeta dar eden yeşil beyazlı judocular dört altın, bir gümüş, dört bronz madalya kazanarak Manisa'ya döndü. Zilan Ertem, Gülşen Tanrıkulu, Dilara Tokgöz, Belinay Beyza Gökkaya altın, Öznur Efe gümüş, Ümit Çırpan, Ecrin Güneş, İsmail Durbak, Zübeyir Talha Polat bronz madalya kazandı. Takım halinde de birinci olmayı başaran sporcuları kutlayan Manisa Büyükşehir Belediyesi Yönetim Kurulu üyesi Orhan Haşim Elmalı, katıldığı turnuvalarda kazandıkları başarılarla bizleri gururlandıran sporcularımız önemli bir başarıya daha imza attı. Denizli'de düzenlenen bu önemli spor organizasyonunda fırtına gibi esen sporcularımız takım halinde birinci olmayı başardı. Tüm sporcularımızı yürekten kutluyorum dedi.